Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Fexofen yüz seksen miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Fexofen'in etken maddesi feksofenadin hidroklorürdür. Bir film tablet içinde yüz seksen miligram feksofenadin hidroklorür bulunur. Tabletler pembe renkli oblong şeklinde film kaplıdırlar. Fexofen yirmi film tabletlik blisterler içeren karton kutu ambalajında kullanıma sunulmuştur. Fexofen antihistaminik ilaçlar grubundandır. Antihistaminik ilaçlar saman nezlesi yani mevsimsel alerjik rinit denen hastalıkla ortaya çıkan aksırık, kaşıntılı burun akıntısı, gözlerde kızarma ve sulanma gibi belirtileri, ayrıca kronik idiopatik ürtiker denen hastalıkta görülen ciltte kaşıntı veya kızarma gibi belirtileri iyileştirirler. Doktorunuz size veya on iki yaşından büyük olan çocuğunuza fexofeni kronik idiopatik ürtiker adı verilen hastalığa bağlı olarak gelişen şu belirtilerin giderilmesi için reçetelemiş olabilir. Ciltte kaşıntı ve kızarıklık gibi. Fexofen tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise fexofeni şu durumlarda kullanmayınız. Eğer fexofenin içindeki etken madde olan feksofenadin hidroklorüre karşı veya ilacın içerisindeki diğer maddelerden birine karşı alerjiniz var ise fexofeni şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer sizde karaciğer ya da böbrek problemleri var ise, kalp hastalığı geçirdiyseniz veya kalp ile ilgili problemleriniz var ise, ileri yaştaysanız, hamileyseniz, hamile kalma ihtimaliniz varsa ve bebek emziriyorsanız doktorunuza söyleyiniz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Fexofen tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi fexofenin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Zorluklu ve hırıltılı bir şekilde nefes almaya başlarsanız, yüz, dil veya boğazınızda yutmayı veya nefes almayı zorlaştıracak bir şişme, yanma hissi, kaşıntı veya döküntü ortaya çıkarsa, baş ağrısı, uyuşukluk, bulantı, baş dönmesi, yorgunluk, uykusuzluk, sinirlilik, uyku bozuklukları veya anormal rüya görme. Fexofen tablet nasıl kullanılır? Erişkinler ile on iki yaş üzerindeki çocuklar için önerilen feksofenadin hidroklorür dozu günde tek doz olarak yüz seksen miligramdır. Uygulama yolu ve metodu ise fexofen ağızdan kullanılır. Tabletleri bir bardak su ile doktorunuzun önerdiği miktarda yutunuz. Tabletleri yemeklerden önce alınız. Hazımsızlık şikayetleri için alüminyum veya magnezyum içeren antiasit ilaçlar kullanıyorsanız bu ilaçların alınmasıyla fexofenin yutulması arasında iki saatlik bir zaman aralığı bırakınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı fexofen on iki yaşından küçük çocuklarda güvenilirliği ve etkinliği henüz kanıtlanamadığı için kullanılamaz. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastaları kapsayan çalışmalar bu hastalarda feksofenadin hidroklorür dozunun ayarlanmasının gerekli olmadığını göstermektedir. Fexofenin saklanması. Fexofeni çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığına ve orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak saklayınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra fexofeni kullanmayınız. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.